İblis Musa Aleyhisselam'a geldi ve şöyle dedi: Ey Musa! Sen Allahu Zülcelal'in risaletle seçtiği bir peygambersin. Dolayısıyla senin vesilenle Allah'a tevbe etmek istiyorum. Benim için şefaatçi olur musun? Musa Aleyhisselam bu duruma çok sevindi. Hemen abdest aldı, Allah'ın dilediği kadar namaz kıldı ve dua etti. Ya Rabbi, muhakkak İblis de senin kerim olan zatının yaratıklarından bir yaratıktır ve sana tevbe etmek istiyor. Bunun üzerine Allahu Zülcelal Musa Aleyhisselam'a şöyle vahyetti: İstediğimi yerine getirirse tevbesini kabul ederim. Adem'in kabrine secde etmesini emrediyorum. Ey Musa! Secde ettiği zaman tevbesini kabul, günahlarını affederim. Ayıplarını örter, kıyamet günü açığa çıkarmam. Musa Aleyhisselam Allahu Zülcelal'in bu emrini şeytana iletince melun öfkelendi, böbürlenip kibirlendi ve şöyle dedi: Ben onun dirisine bile secde etmedim, ölüsüne eder miyim?